Merhaba arkadaşlar, Web üç Koleji YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Mira.
Ben de Bartu.
Bugün kendi ismimizde de adı geçen, sık sık aslında duymaya başladığımız, aslında iki binlerden beri duymaya başladığımız ama kendini daha çok belli etmeye başlayan bir terimden konuşacağız. Web üç. Evet, Web biri bizim nesil çok fazla duymadı ama hani iki binlerde genç olmuş nesil çok duydu. Web ikiyi zaten halihazırda günümüzde çok fazla kullanıyoruz. Ama bu Web üç ne? Orada artı biri sağlayan ne? Bu videoda bunu konuşacağız. Bunun için önce biraz tarihte geriye gitmek gerekiyor. Bu Web bir, Web bir, hatta bunun da öncesinde bir internet. İnternet aslında bunun altyapısı en başlarda Amerikan askeri servisinin kendi aralarındaki o haberleşmesini sağlayabilmek için bir sunucular kurmasıyla ve bunun altyapısını sağlamaya başlamasıyla ortaya çıktı. Ama asıl bizim duyduğumuz web, World Wide Web terimi, bu U R L'lerin başında gördüğümüz W W W terimi İsviçre'de CERN e, laboratuvarında Tim Berners-Lee tarafından ortaya atılmış bir terim. Hemen yanında bunun e, dokümanını da görebilirsiniz ve ilk Web bir örneğimizi de görebilirsiniz. Buradaki hypermedia terimi biraz ilgimizi çekmesi gerekiyor. Ona birazdan değineceğim. Web bir aslında statik sayfalardan oluşuyordu. Bunu bir blog yazıları veya bilgi yazıları gibi düşünebilirsiniz. Biz okuyabiliyorduk ama sadece okuyabiliyorduk. Tabii bunların üreticileri bunları sistemlere yükleyip yapabiliyorlardı. Ama onun dışında bunların kullanıcıları herhangi bir yorum yapamıyordu, herhangi bir like atamıyordu, bir etkileşim sağlayamıyordu veya o siteler üzerinden, e, bir user ama bir content oluşturamıyorlardı. İşte bu sistem yavaş yavaş kendini dinamikleştirmeye başladı. Bunu da Bartu senden dinleyebiliriz.
Tabii ki de. Web bir yerini Web iki dediğimiz sistem bıraktı. Web birdeki statik sayfalarının yerini bu şekilde Web ikideki dinamik sayfalar yer aldı. Web iki programlaması derken, Web iki sitesi de derken aslında çoğunlukla biz JavaScript ya da Adobe Flash e, programlarının kullanıldığını görürüz. Bu sayede sayfalar daha, daha dinamik olur. Yani mesela like attığınızda o efekt çıkar ya da yorum yazdığınızda yorumunuz görülür, görülür. Ya da işte sitelere giriş yapılırken mesela daha farklı animasyonlar ortaya çıkar. Ve bu şekilde aslında Web iki biraz da Web iki, Web birin yerini almıştır. Tabii Web ikide şöyle bir sıkıntı da vardır. Sıkıntı, sıkıntı dediğim e, sizin e, bütün verilerinizin aslında şir- şirketlerin e, veri tabanlarının elinde olması. Örnek olarak mesela sosyal medya profilinizi ele alalım. Mesela sizin hani e-mailiniz, şifreniz, tabii bunları geçiyorum. İşte hangi reklamlara en uzun süre baktığınız, işte hangi tür videoları en çok izlediğiniz gibi kişisel verileriniz de sizin işte isim şifrenizle beraber saklanmaktadır. Yani normalde bu pek problem olmaz. Ama özellikle mesela yanlış hatırlamıyorsam Facebook gibi şirketler kişisel veri, kişisel kullanıcı verilerini şirketlere sattığı için davalık olmuştu. Yani aslında bizim kişisel verilerimiz pek de hani kişisel değil. Yani kişisel verilerimiz bizim olmaktan çıkıp şirketlerin eline düşünüp düşüyor. Bu sebepten dolayı da aslında Web üç ön plana geliyor. Mira, senden duyalım o zaman Web üç nedir?
Aslında çok güzel bir noktaya değindin. Bu aracı sistemler aynı zamanda merkezi bir yapı da oluşturmaya başlamış. Bu ilk Web birde bu merkezi yapılar aslında sunuculardı bir tık. Ondan sonra Web ikiye geçtiğinde bu platformlar bunun yerini almaya başladı. Ve verilerimizi tek onlar kendi merkezlerinde tutarak bir nebze, e, bizim legal anlamda izin verdiğimiz kadarıyla istediklerini yapabilmeye başladılar. İşte Web üç de tam burada ortaya girdi. Verilerimizin bir sahipliğini alabilmeye başladık. Bu ilk baş videonun başında dediğim artı bir de aslında bu sahiplik. Web birde biz okuyabiliyorduk. Web ikide okuyup yazabiliyorduk. Web üçte ise okuyup yazıp bir de sahipliğini alabiliyorduk. İşte bunu yapabiliyoruz. Evet, peki yani biz bunu nasıl yapıyoruz? Bir aracı kurum yok mu? Aslında burada direkt peer-to-peer anlamı ortaya çıkıyor. Kullanıcıdan kullanıcıya veya kullanıcıdan direkt üreticiye bir bağlanabilme sistemi söz konusu. Biz bu merkeziyetsiz yapıyı bir yerde daha görmüştük. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda bahsettiğimiz gibi kripto paralarda bu merkezi aracı, e, finans sistemlerinin yerini direkt kullanıcıdan kullanıcıya aktarım yapabilerek çözmüşlerdi. Benzer bir ideoloji Web üçte de gerçekleşti. Hatta blockchain sistemlerinin, e, biraz daha yaygınlaşmasından sonra Web üç daha da yaygınlaşmaya başladı. Bu Web üç aslında çünkü çok yeni çıkmış bir terim değil. iki binlerde de biraz hafif hafif konuşulmaya başlıyordu. Tim Berners-Lee'nin TED videolarını izlerseniz hani orada da biraz, e, bu sisteme ima ettiğini görebilirsiniz. Ama bu kripto sistemleri çıktıktan sonra Web üç de kendi ivmesini kazanmaya başladı. E, yani biz bunu tam olarak nasıl yapıyoruz? E, bir aracı kurum yok. E, nereden yapacağız? Burada da DApp'ler ortaya çıkıyor. Web ikide app'ler vardı. Web üçte ise DApp, Decentralized App dediğimiz sistemler var. Burada biz kendi verimizin tüm süreç boyunca kendi sahipliğini alabiliyoruz. Direkt üreticiye, bu bir mesela haber kanalı da olabilir. Direkt üreticiye gidip arada benim verilerim alınmadan bunu wallet entegrasyonlarıyla yapıyoruz.
Ee, orada direkt ben üreticiye katkımı sağlıyorum. O katkımı sağlıyorum ve hani arada hiçbir şey gerçekleşmiyor aracı kurum tarafından. Bu yüzden direkt içeriklerden kendim olarak faydalanabiliyorum. Kimse benden, benim verilerimden faydalana- faydalanamıyor veya bunu kendi merkezi olarak depolayamıyor. Burada da hani biraz bu telif muhabbetleri ortaya çıkmıştı aslında blockchain sistemleri, e, Web üç sistemlerinde. E biz bunları zaten bir sonraki videoda anlatacağım, bir sonraki videolarda anlatacağımız gibi N F T sistemleriyle, non-fungible tokenlarla bu telif sistemlerini çözebiliyoruz. Maddi olarak da baktığım zaman e benim ona bir katkı sunmam lazım. Ben bunu nasıl yapacağım? Kripto paralar zaten bunu hali hazırda çok güzel şekilde yürütebiliyor. O yüzden Web üç sistemi gitgide seamless'laşmaya başladı. Daha önce bahsettiğimiz gibi kripto paralarda belli e, ilkeler vardı. Mesela işte e, güvenlik gibi, mahremiyet gibi. Bunların benzerleri Web üçte de gerçek. Birincisi bu sistemler açık kaynak kodlu sistemler. Web ikide ka- çoğunlukla kapalı kaynak kodlu sistemler kullanıyordu. Mesela e, A şirketi, ben A şirketin platformunu kullanıyorum. Benim verilerimi alıyor. İşte ne kadar reklam izledim, ne kadar bu videoya baktım, bunları alıyor. Benim izin legal olarak izin verdiğim ölçüde istediğini yapabiliyor ve ben hani tam olarak arka planda ne dönüyor bundan emin olamıyorum. Ama web sistemlerinde durum böyle değil. Açık kaynak kod, ka- genellikle açık kaynak kodlu sistemler var. Ondan sonra kişinin mahremiyetine saygı duyulması. Zaten ben kendi verilerimin ownership'liğini aldığım için mahremiyeti de benim elimde olmuş oluyor. Ve güvenli altyapılar olması. Zaten işlemler kaydedildiği için, işlemler zincirde kaydedildiği için ben e, bunun güvenli olduğundan ve takibini yapabiliyorum. Ve aynı zamanda bu işlemlerin doğrulanabilir olmasını da getiriyor. Ve en sonunda hani Tim Berners-Lee'nin de söz ettiği gibi bilginin semantik olarak tasnif edilebilmesi ve bu da zaten semantik ağ, anlamsal ağ kavramını ortaya çıkartıyor. E bu çok ütopik olmaya başladı. Bunun hiç bir eksi tarafı yok mu Bartu?
Ya şöyle bir eksi tarafı var. Yani blockchain videolarımızda anlattığımız gibi aslında Web üçün işlevi de blockchain'e çok benzemektedir. Hani bu da aslında bu işlem onaylama dediğimiz kısımda da çok büyük bir benzerlik bulunmaktadır. Bu işlem onaylanmanın sıkıntısı ne? İşlem onaylanırken enerji harcanır, değil mi? Mesela diyelim ki normal Web ikide Facebook'ta bir tane post yapacaksınız. Yani neredeyse çok az enerji harcanır. Çünkü ne yapılır aslında veri tabanına yani bir veri daha girilir. Ama burada işlemin doğrulanması olan süreç büyük bir enerji maliyetine sebep olmaktadır. Bu sebepten dolayı da aslında Aslında Web üçün enerji maliyeti çok fazladır. E, bu blockchain'de işlem doğrulama dediğimizde ana olarak iki tane konsensus mekanizması dediğimiz yöntemler vardır. Tabii konsensus da nedir işte? Yani ortaklık, işte çoğunluğun fikri tarzı bir anlayışıdır. Yani işlem doğrulamak en basitinden. Biri proof of work, yani ne kadar işlem harcadığın hakkında hakkında diyorsun ki yani ben bunu çözmek için bu kadar uğraştım. Yani aslında ben doğruluyorum işlemi. Diğeri de proof of stake. Diyor ki benim bu kadar param var. Eğer yanlış yaptıysam paramı alın. Ben paramı güveniyorum tarzında bir şey. Proof of work hani işlem gerektirdiğinden dolayı doğrulamak için e, enerji maliyeti çok daha fazladır Proof of Stake'e kıyasla. Bunu aslında Bitcoin'in yıllık enerji harcamasıyla mesela Ethereum'un enerji harcamasını karşılaştırırsak görebiliriz. Yani Bitcoin milyon Bitcoin hani kaç terawatt saat enerji harcarken bir yılda Ethereum kaç saat, ka- ne kadar harcıyor? Hani bir kıyaslama aslında Proof of Work ile bizim Proof of Stake'in farkını anlamam, anlamamızda çok yararlı olur.
Evet. Aslında yeni yeni gelen sistemlerle de buradaki hem gaz fee'lerin ücretinin düşürülmesi hem enerji sistemlerinin de optimize edilmesi alanında e, daha geliştirmeler yapılıyor. Bu da aslında sistemlerin biraz daha kullanılabilirliğini ve uygulanabilirliğini arttırıyor ki hali hazırda biz bu sistemleri günlük hayatımızda çok fazla kullanıyoruz ve yanda örneklerini veya e, hangi Web ikide hangi anlama gelen uygulamalarla değiştirilebilirliğini, kullanılabilirliğini, yani yerine kullanılabilirliğini görebilirsiniz. Ve videonun başında bir hypermedia kelimesine dikkat çekmiştim. Hypermedia'da burada Tim Berners-Lee aslında e, bu bilgilerin konne- bağlanabilirliğinden bahsediyordu. Evet, biz bunu Web birde yapabilmeye başlamıştık. Web ikide bilgileri user'lar da bağlayabilmeye başlamıştı. Web üçte ise biz bu bağladıklarımızın e, aslında ownership'liğini de almaya başlamıştık. İşte Web üç bu şekilde. Ve e, gelecekte Web üçün bize neler getireceğini aslında çok merak ediyoruz. Sizin de fikirleriniz varsa yorumlar kısmından alabiliriz. Sanırım bu kadar vardı bugünlük. Arka- Evet arkadaşlar.
Doğrudur.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.